Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Hide and Seek videosuyla da karşınızdayım. En son burada kalmıştık Hide and Seek oynarken. Oklar oyuncakları gösteriyordu, artık bize yardım ediyordu. Ama şu oyuncağı alamıyorum ya. Kuşun altındakini nasıl alacağım ben? Kuşa mı vursam? Yok, vurunca gitmiyor da. Hava çıkan başka bir yer var mı? Orayı kapatayım bari. Heh, şurası şurası şurası. Tamam. Anam, kardeşimin üzerine koşmuşum. Başka nerede ok gösterilen yer? Bak. İki tane kaldı. Bir tanesi şu kuşun orası. Kuşun oradakini nasıl alacağım hiçbir fikrim yok. Bir tane de şu yukarıda var. Bak yukarıdakini alırım. Bir şekilde oraya tırmanırız. Ama kuşun orası sıkıntı ya. Gelme kardeşim. Nerede? Anam gelmiş bile ya. İlla bir çalı bulup çalıya mı saklanayım? Ne yapayım? İlla çalı bulacağım var ya. Allah'ım ya. Bir sal bizi ya kardeşim ya. Sen ne istiyorsun ya? Sen ne istiyorsun bizden be? Buradan ben yukarı nasıl çıkacağım be abi? Saçmaladınız iyice. Yuh. Nasıl tırmanacağım la ben oraya? Şunun tepesine mi çıksam acaba? Şu taşların tepesine çıkayım, belki oradan bir çıkış vardır. Yok, öyle de çıkamıyorum. Ne yapacağım ben, nasıl çıkacağım oraya ya? Aha, taşı aldım la. Vallahi taşı aldım. Kaç tane kaldı taş? Aha, şu yukarıda da oyuncak varmış. Yuh.
Abi oradaki oyuncağı nasıl alacağım ben ya? Oha, yukarı nasıl çıkacağım? Abi iyice oyun saçmaladı. Oyun kendine gel oyun. Oyun kendine gel. Heh. Ya bırak beni, bırak beni, bırak beni. Allah'ım dibime kadar gelmiş ya. Ne sinir bozucu bir kardeş. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videomuza bol bol like atmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Bu videomuzu 1000 like yapalım arkadaşlar. Hadi like'larınızı bekliyorum. Kardeşimden sessiz. Anam ya. Tamam hadi yakala da bari sal bizi ya. Bakın saat ilerliyor. Evet. Ben oyuncakları koydukça saat ilerliyor. Ne diyorsun abi? Nerede o oyuncak? Yukarıya mı diyorsun? Sen normal misin? Kafan iyi mi senin? O yukarıya nasıl çıkacağım ben? Allah'ım ya. Yok abi oyun iyice saçmalamaya başladı. İmkansız şeyler gösteriyor bana. Ben yukarıya nasıl çıkayım ya? Bak buraya çıktım diyelim. Buradan. Abi bayağı zor be. Bayağı zor be. Aga. Haydi bismillah. Yok abi yukarıya ben hayatta çıkamam. Oradan yukarıya nasıl çıkacağım be? Taş mı toplasam acaba etraftan? Yok aga. Yani imkansız gibi duruyor şu an. Bak iki tane kaldı oyuncağım. Şurada bir tane var. Bir tane tepede var. Ha üç tane. Bir tane de şurada var. Üçünü de alamıyorum ama. Yok abi yok, alamıyorum, o oyuncağı alamıyorum ya. Beceremedim. Beceriksiz Selami olduk bu videoda. Beceriksiz Selami abla olduk. Bak şimdi bak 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 bak. Piu. Piu. Şu, oh be nasıl fırladım la?
Böyle mi fırlayacağım acaba etrafa da? Kuşun kafasına fırlayayım mı ben böyle? Belki kuş kafası gider mider bir şeyler olur. Şimdi öyle yapacağım. Kuşun kafasına fırlıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Aha kardeşim beni fark etmedi. Ben de kuşun kafasındayım. Kuş da çıldırıyor şu an. Haydi be bir oyuncağı salın be. Allah'ım ne değerli oyuncakmış. Anlamadım ki. Kimse vermiyor oyuncağı. Görev var ya kardeşim. Görevimi yapıp gideceğim buralardan. Sonra istemiyorum hiçbirinizi. Al kapattım burayı da. Ay şurada da bir tane var. Aga aga. La ben nasıl fırladım buraya? Abi yuh. La o zaman ben buraya da fırlarım ya. Hiç ölmüyor da. Bak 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 bak. Şimdi ben buradan fırlarım. Şuradan yardıracağım. Şuraya doğru illa ki fırlarım ya. Yok yok fırlarım. Her türlü fırlarım abi ben oraya. Her türlü fırlayacağım bakın. Hatta şuradan yukarıdan atlayayım ben. Mükemmel bir selamicik atlayış izleyeceksiniz şimdi arkadaşlarım. Şöyle çıkalım şuraya. Hop. Hayda ben az önce nasıl fırladım lan? La ben az önce gökyüzüne kadar fırladım. Onu nasıl becerdim lan be? Ah be. Ne yapmam gerekiyor ki acaba? Yok yok beceremiyorum. Taşı şuraya bırakalım. Koşarak gideyim. Az önce koşarak gittim sanki. Bakın şuradan fırladım. Bakın şimdi de zıplayamıyorum.
Allah Allah. Oğlum az önce beni gökyüzüne kadar attı bu. Buradan aşağı ineyim. Yok ya. O şanstı galiba ya. Şimdi yok, hiç öyle bir şey yapmıyor. Beni fırlatmazsa ben oraya kadar gidemem. Hayatta çıkamam oraya. Böyle kutu mutu dizmem gerekiyor. Kutu dizsem de çıkamam oraya. En az kaç tane? 10'ar tane kutu dizmem gerekiyor. Hayda hayda hop. Yok yok abi yok. Nasıl çıkacağım ben buraya ya? Kutunun altında bir yarık var mı? Bir yırtık bir şeyler var mı? Yok arkadaşlar, siz oyunu biliyorsanız bana yorumlar kısmında nasıl oynayacağımı belirtin. Yoksa ben birazdan kafayı sıyıracağım. <laughs> Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.